Yeni Labubu çikolataları çıkmış. Hem de Dubai çikolatasını çıkan ilk firmadan. Şimdi diğeriyle karşılaştıracağız. Koş! Bebek şarküteriye geldik. Yeniler bunlar. Fix çikolata üretiyormuş. İki tane alıyorum. Bunun Hollywood'u çıkmış. Bir tane bundan, bir tane de normal alıyorum. Toplam 900 TL tuttu. Siz aşağıda abone olun. Ben de koşarak eve gidiyorum. Geldim. Fix de bu işin içine girdiyse sıkıntı. Bunda da içinde ne çıktığını bilmiyoruz. Bakacağız. Oo oğlum bu kocaman lan. Bayağı büyük olduğu için bir karşılaştırayım. Diğerini de açıp tartacağım. Tabii ki Dubai çikolatalı çıkmadı. Yine fıstıklı çıktı. 250 TL bu 200 TL. İkisi de çok benziyor bu arada Labubu'ya. Labubu da olsan, Ninja Turtles da olsan, Charizard da olsan tartarım. Küçük olan 64 gram. Fix'inki 120 gram. Bayağı fark var. Buna başlayayım. Aa, mangolu. Oğlum çok tatlı tipi. <laughs> Bütün vücudu yedim. Patlayan şekerli. Patlıyor. Fıstıklıydı zaten. Fix'in diğeri neli acaba? İnşallah yeşil çıkar. Yeşil maçalı çünkü. İstediğim yeşil çıktı valla. <laughs> Çok iyi. Boyut olarak çok fark var. Bu da bal kabaklıymış. Cadılar Bayramı'nı özel çıkarmışlar. Bu Fix'inki, bu Chocobu'nunki. Maçalı ve çilekli. Abi içindeki çilek kreması değil, dondurulmuş çilek. Çok krema krema boğuyordu beni. Bal kabaklısı. Balkabağıyla çikolata çok birleşmemiş. Benim kafamda birleşmedi daha doğrusu. Sonuç olarak Fix'inki 50 lira daha pahalı. Ama gramaj olarak iki katı. Sadece böyle krema değil, içi böyle dondurulmuş meyveler var. O çok hoşuma gitti. Boyut olarak ve tat olarak Fix'in labubusu bayağı iyi.